Dursun Efendi mesela bizim oranın adamları için hani sinirli adamdı demeye gerek yok zaten. Trabzon, Rizeli dediğin zaman zaten sinirli adamdır demiş oluyorsun zaten. Şimdi Dursun Efendi sert adam. Yeri gelirmiş talebeyi cezalandırırmış yani. Efendi Hazretleri onun nesi oluyor? Hanımının kardeşi oluyor. Efendi Hazretlerimizin baba bir ablası vardı. Efendi Hazretlerimizin annesi Fatıma annemiz, bir de Hanife ana vardı. Seferberlik zamanında sahip çıkmak için onunla evlenmiş. Demişler bu kadın ortada kalmasın, sen bununla evlen. Evlenirken de demiş ki Ali Efendi ona, bak evleniyorum ama memlekete dönünce ben evlenirim demiş yani. O da razı olmuş yani. Efendi Hazretlerimizin bir anası vardı, bir de analığı yani üvey anası vardı ama diyorlar ki anlatanlar üvey annesi kendi annesinden daha çok merhamet gösterirmiş Efendi Hazretlerimize. Annesi 40 yaşında daha yani 1949'da vefat etmiş. Üvey annesi 49'da mı vefat etmiş? Herhalde zannediyorum. Ama üvey annesi devam etmiş. Daha biraz daha yaşamış yani Hanife Ana. Hanife Ana'dan olma Ayşe hala var. Dursun Efendi onunla evli. Efendi Hazretlerimizin baba bir ablasının kocası. Yani Efendi Hazretleri Dursun Efendi nesi oluyor? Kayınçosu oluyor. Arada bir gider evinde kalırmış onun. Gece gündüz soru yağmuruna tutarmış onu. İlla alacak yani şimdi. Çok meraklıymış. Efendi Hazretlerimizin takvası, sünnete ittibası ufku kapattığı için insanlar onun ne kadar alim olduğunu bilmiyorlar ha. Ne kadar alim olduğunu bilmiyorlar. Ondan da biraz bahsedelim inşallah. Şimdi Dursun Efendi ceza veriyor talebelere. Efendi Hazretlerimiz onun medresesinde talebe olmaya başladığında hafızlıktan sonra cezayı kaldırmış Dursun Efendi. Ben bunu Dursun Efendi'nin talebesinden dinledim. Demişler ki ya hocam sen eskiden ceza falan veriyordun şimdi kimseye dokunmuyorsun. Dursun Efendi buyurmuşlar ki Dursun Efendi İstanbul'un kudretli alimlerindendir. Millet zannediyor ki Mahmud Efendi köyünde bir hocadan okudu. <laughs> Öyle değil. Doğru, hoca köyündeki hoca ama Dursun Efendi İstanbul Darülfünun Akaid mezunu, İstanbul'un kudretli hocalarındandır. Osmanlı son dönem Karadeniz medreseleri müfettişidir. Büyük alim ama Osmanlı sonrasında vakı olan sıkıntılarda çekilmiş köyünde okutmuş yani. Efendi Hazretleri ondan çok ilimler almış yani. Dursun Efendi diyor ki hani niye ceza vermiyorsun kimseye, eskiden cezalandırma vardı yani şimdi niye yok? Diyor ki bu Mahmut var ya diyor, bu anadan doğma evliyadır diyor. İfadesi bu. Anadan doğma evliyadır. O hiç yanlış yapmıyor. Ona ceza vermiyorum. Başkasına ceza versem diyecekler ki hoca kaynını kayırıyor diyecekler. O yüzden cezayı kaldırdım demiş yani.